Diyarbakır'ın büyük ilçelerinden Bağlar Belediyesi'nde DEM Partili yönetim, basın biriminde çalışan gazeteci Saffet Azbay'ı biriminden alarak kaldırım taşı işine sürdü.
Diyarbakır Bağlar Belediyesi basın biriminde çalışırken beni parke taşı işine verdiler. Parke benim uzmanlık alanım değil. Buna rağmen parke taşını ekmeğimdir diye çalışmaya gittim. Bununla yetinmediler. Benim hakkımda disiplin soruşturması başlattılar.
Bu da yetmedi, üç ay ücretsiz uzaklaştırma cezası verildi. Gerekçe ise sürgün ve bıktırma çalışmalarına karşı kendisini savunan haber ve paylaşımları.
Arkasından iş kodumu değiştirip temizlik yaptılar. Sonra en son olarak beden işçisi yaptılar. Ben bunlara da karşı da yıldırmadım.
İstifa amaçlı baskıların dozu da artıyor. Bütün baskılara rağmen istifa etmeyen Azbay'ın bir ayda tam dört kez iş kodu değiştirildi.
Benim hakkımda disiplin soruşturması başlattı. Disiplin soruşturmasının gerekçesi ise basında benim lehime çıkan haberler, e, haberlerin kaynağında işte benim uğradığım haksızlıkla ilgili haberler yapılmış olmasını gerekçe göstererek e, beni e, disipline verdiler ve benim hakkımda üç ay uzaklaştırma cezası verilmiş, ücretsiz uzaklaştırma cezası verilmiş durumda.
Hizmet İş Sendikası Diyarbakır Şube Başkanı Ercan Kahraman da gazeteci Saffet Azbay'ın yanında olduklarını belirterek DEM Partili belediyelerin attığı işçilerle ilgili konuştu.
otuz bir Mart seçimlerinden sonra Demli belediyelerin yaptığı işten atmalar bugün itibariyle üç yüz elli bire ulaştı. Demli belediyelerin yaptığını asla kabul etmedik. otuz altıncı günümüzde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin önünde eylem çadırımızı açmış ve devam etmekteyiz. Dün haktan, hukuktan bahsedenler bugün emek düşmanlığı yapıyor. Sonuna kadar da işçilerin yanında olduğumuzu beyan etmek istiyorum.
DEM Partili Bağlar Belediyesi bugüne kadar yüz altmış işçinin işine son verdi, beş yüzden fazla çalışanı da istifaya zorluyor. Kendi alanları dışında ağır işlere ve birimlerde görevlendiriyor. İşçi atmanın gerekçesini ise bütçe yetersizliği, personel fazlalığı ve bankamatik çalışanı gibi ifadelerle açıklıyor. Öte yandan DEM Partili yönetim terör bağlantıları nedeniyle K H K'larla belediyeden atılan kişileri tekrar işe alarak önemli birimlerin başına getirmişti.